Arkadaşlar selamlar, bu Barış Bra muhabbetine bir açıklama yapmak istiyorum. Ben yayındayken kendisine denk geldim ve 3 kere öldüm. Gelin bir de benim gözümden bir izleyelim ilk önce bunu. Çünkü durum marka zedelemeye kadar gelmiş durumda. Kendi videosunda şöyle bir algı yaratmaya çalışmış. Orada kendi takım arkadaşlarını falan vuruyor diye. Abi şöyle bir izleyelim. Bizim ekipten iki tane arkadaş beni ghostlamışlar ve şu şekilde karşılaşıyoruz.
Bakalım hala burada bir yerde mi adam?
Allah!
Oğlum ödüm koptu lan. Nasıl yani?
Bakın burada gerçekten ödüm kopuyor. Çünkü iki tane Victor karşımda. Bizim ekipten çocuklar öyle espri muhabbetine girmişler. Yayındayken öyle gülelim eğlenelim diye. Daha sonrasında zaten biliyorsunuz arkadaşlar, emülatörlerin çoğu biliyordur. Yayındayken kasma olanağı çok yüksek. Onu söyleyeyim. Bakın yayın esnasında neyse anlatacağım. Bir devam edelim izlemeye.
<laughs> Oğlum ödümü koparttınız. Pencereden girmiş hainler. Niye çıkıp gitmediniz oğlum siz? Bak bak izle izle, hareket çekeceğim.
Ben de burada eğleniyorum yani çocuklarla.
Bizim çocuklar ha bu arada.
<laughs>
Dur sizi bitireyim de tekrardan şey yapın abi.
Ve burada chatle artık bu durumu görüşmeye çalışıyorum. Hani komik bir olay yaşamışız. İşte chatte paylaşmaya çalışıyorum. Orada donate geliyor, onu okuyorum falan.
Bekir Kerim Kaymaz'dan
Ayak sesi aldım. Burada bot olduğunu düşünüyorum. Bu arada gerçekten söyleyeyim. Bot olduğunu düşünüyorum. Yine tedirginim ama.
110 TL'lik bir donate daha geldi. Allah kahretmesin ya.
Burada ilk ölümümü yaşadım. Kendisi olduğunu da bilmiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Üçüncü ölümüme kadar bilmiyorum. Hani çünkü bazıları işte inat etmiş, öldürmeye çalışmış diyor. O olduğunu bilmiyorum kardeşim. Rota veriyor, tekrar oynuyorum. Şöyle araçla mesela ikinci sefere gideceğiz. Buralarda başkalarını vurup şey yapıyorum.
Bir kask.
Yani ilk ölümümden sonrasını koymaya gerek bile yok. Çünkü kendisinin de bir videosu var arkadaşlar. Aynı adama 3 kere öldü muhabbeti var ama 2 kere de ölsen artık kask yelek muhabbeti işin içine giriyor. Onun açıklamasını da şöyle videoya koyayım.
Oo, delikanlıya bak. Ha bende kask veya zırh yok. İkisinden biri yok.
Evet, tam burada ben yukarı çıkarken kendisine yine denk geleceğim.
Allah.
Benim yeleğim 1. Evet, şurada gidip onun videosunda bakabilirsiniz kaç canı kalmış, yeleği 3 seviye olmasaydı ne olurdu? Yani oyunu az buçuk biliyorsanız ve kafanız çalışıyorsa burada o adamın bir seviye yelekle ölebileceğini tahmin etmelisiniz arkadaşlar. Aynı rotayı verdiği için bir daha geliyorum yani.
Oğlum bu hala aynı
O olduğunu hala bilmiyorum, anlayacaksınız birazdan.
yerdeyse ve bizi bekliyorsa yani büyük sıkıntı bu arada. Tamam. Oğlum araç yemedi.
Ya bu aracın yiyip yemediğini bilmiyorum bak bu arada dışarıdan hani üstten sıktığımda ama yemedi. Ona şaşırdım.
Arkadaşlar nasıl mermi yemedi o adam?
Ay. Güzel bir bomba ve sonrasında da güzel bir sprey ile HS atıp bitiriyor. Aa, Barış Bray'mış bu arada. Aa, Barış Bray'mış bu arada. Allah iyi oynadı şimdi. Helal olsun. Aynen. Vallahi iyi oynadı. Helal olsun diyorum arkadaşlar. Çünkü kendisine karşı ya da birine karşı benim hiçbir zaman art niyetim olmamıştır ama bir açıklamaya gelecek olursak. Yani birincisi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kendisiyle ilk defa karşılaşmıyoruz. Daha öncesinde ben de onu çok kez vurdum. O da beni vurmuştur. Bunu kendisi de çok iyi biliyor ama işte tanımamazlıktan geliyor. O onun bileceği, o onun egosu. İkinci olarak benimle onun oyununu karşılaştırmanız gerçekten bana saçma geliyor arkadaşlar. İsterse hesabındaki kişiyle de Barış Bra'nın kendisiyle de her türlü VS'ye hazırım. Şimdi diyeceksiniz klasik ayrı, TDM ayrı. Şöyle WoW modları var abi. Direkt klasik tarzında sürekli atlayabilmeli. Yani tekrar tekrar klasik modundaymışız gibi hızlı hızlı WoW modları da var. Bu açıklamaları şu yüzden yaptığımı tekrardan söyleyeyim. Ben sessiz sedasız bekliyordum. İşte burada kendi takım arkadaşlarını niye öldürüyor falan gibisinden algı yaratmış. Onun dışında her zaman buradayız. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.